Midilli'ye aslında sığınmacıların geldiğini söylüyoruz günlerdir. Aslında biz de yollarda özellikle kamplara giden yollarda yüzlerce sığınmacı gördük. Ancak şu anda arkamdaki manzara aslında onların en somut örneği, trajik görüntü aslında. Hemen ben çekileceğim. Kameraman arkadaşım Erkam Karakaya ekranlarınıza getirecek. Burası 40 bin metrekarelik bir alan. Burası adeta can yelekleriyle dolu. Binlerce can yeleği var. Karşısı şu anda biz Midilli'nin bir bölgesindeyiz. Hemen karşıda Ayvacık bulunuyor. Ayvacık'tan buraya gelmeye çalışanlar, Midilli'ye varanlar sahillere aslında o can yeleklerini, Avrupa'ya ulaşmaya çalıştıkları o yolculuktaki can yeleklerini bırakmışlardı. O bıraktıkları can yelekleri işte burada toplanmış durumda. Aynı zamanda o Avrupa yolculuklarında hayatlarını kaybedenlerin o kıyıya vuran yelekleri de burada. Burada binlerce yelek var. Senelerdir aslında onların bu ulaşmaya, Avrupa'ya daha iyi bir yaşama ulaşmaya çabaları devam ediyor. Ancak burası aslında onun en somut örneği. Sadece can yelekleri yok, kıyafetler var. Burada bıraktıkları, belki burada karşılaştıkları manzara, gördükleri tepkiden bıraktıkları, sahilde bıraktıkları o eşyalar da burada. Ancak gerçekten burada çok trajik bir görüntü var. Sembolik de aslında burası. Bu sığınma başvurularını durduracağını açıkladı. Avrupa Birliği buna destek gösterdi, mali yardım vereceğini söyledi. Ancak Birleşmiş Milletler de bu konuda oldukça tepkili. Hiçbir yasal dayanağının olmadığını belirtiyor, altını çiziyor Birleşmiş Milletler. Sığınmacı başvurularının durdurulamayacağının altını çiziyor. Şimdi biz az önce yayına bağlanmadan önce aşağı inme fırsatımız oldu. Bu yeleklere bakma fırsatımız oldu. Aslında o da biraz trajik. Tamamen can yeleklerinin çok da güvenli olmadığını söyleyebiliriz. Zira köpükten yapılanlar var. Çok daha güvensiz olanlar var. Fakat binlerce can yeleği şu anda burada Midilli'de bir bölgede biriktirilmiş durumda. Senelerdir onların, o sığınmacıların daha iyi bir yaşam için Avrupa'ya ulaşma çabaları sürüyor. Midilli'ye geliyorlar. Midilli'de Moria kampı var bildiğiniz gibi. Dün de aktarmaya çalışmıştık oradaki gelişmeleri. Moria kampı da 2000 kişi kapasiteli, ancak oradaki sayıda taşmalarla şu anda da orada kabul olmadığını söyleyelim. 20 bini aşmış durumda. 2000 kapasiteli Moria kampında da 20 bin kişiyi aşmış durumda sığınmacıların sayısı. Yunanistan onlara hiçbir işlem yapılmayacağını söylüyor. Aynı zamanda daha önce sığınma başvurusu kabul edilenlerin anakaraya, Atina'ya taşındığını da söyleyelim. Fakat burası o göçmenlerin, işte Avrupa'ya ulaşmak için sadece daha iyi bir yaşam isteyen göçmenlerin En somut örneği, en sembolik değeri aslında burası. Binlerce can yeleği var burada. Etrafa saçılmış durumda. Burada dikenli telleri aslında saplanmış durumdalar. Sadece daha iyi bir yaşam için dediğim gibi hem kamplara ulaşmaya çalışıyorlar, başvurular yapmaya çalışıyorlar. Burada da kıyıya onları bırakmış durumdalar. Aynı zamanda şunu da belirtelim. Sadece Midilli'ye ulaşabilenler değil, bu süreçte Avrupa'ya ulaşma yollarında hayatını kaybedenlerin de o can yelekleri kıyıya vurmuş durumdaydı. Fakat burada biriktiriliyorlar. Biz Midilli'deyiz. Kameraman arkadaşım Erkam Karakaya ile beraber burada gelişmeler olduğu sürece sizlere de aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü yeniden sana bırakalım.